Vallahi aynen böyle dedi işte, inanmazsın.
İnanmıyorum ya.
İnan inan Eda'cığım inan. Ama benim de sabrım bir yere kadar yani, ne yapayım?
Alemsin vallahi Ozan. Hak edene vereceksin ağzının payını.
Ee, pardon Burak'cığım, tam duyamadım.
Verir.
Bir daha söyler misin?
Hak edene diyorum, vereceksin ağzının payını.
<laughs> Geçen gün bizi rezil eden adama ağzının payını verdiğin gibi değil mi canım?
Bir tane bu konuyu hani kapatmıştık?
Yo, sen kapatmıştın. Ben hiç de bile kapatmamıştım.
Ayıp olmuyor mu Eda'cığım ama bak başkalarının yanında.
Ay niye ayıp olsun canım? Hem yabancı mı onlar? Bilsinler senin o havalı kişiliğinin altında ne kadar zayıf, ne kadar güçsüz, ne kadar pısırık olduğunu.
Müdahale edelim, bunlar birbirine girecek yani. Ee...
Ay hayır, tamam tamam ya bırak bırak.
Hadi hadi bitti. Soğuk bir şeyler içer misiniz?
Bırak bırak ya bırak Allah aşkına. Karı koca arasına girilmez, ne güzel seyrediyoruz işte.
Ne güzel.
Bıktım. Anlıyor musun? Bıktım. Erkek olaydın da şimdikinin yarısı kadar bile paramız olmayaydı.
Eda, sonradan pişman olacağın laflar etme bak.
Edersem ne olur be? Edersem ne olur? Al ediyorum işte, pısırıksın.
Sen bırak da güzel güzel seyredelim mi demiştin?
Evet ne güzel seyrediyoruz işte.
Evet, kavga ediyorlar. Bizim yapamadığımız kavgayı.
Evet işte ne güzel enerjilerini atıyorlar yani. Böyle ilişkide deprem olur mu?
Olursan da çok kötü olurum bak.
Olmaz tabii.
Eğitim diye bir şey var Eda Hanım. Kaba kuvvet, kaba söz, insanım diyene yakışmaz. Ben yapamam.
Ay bence sen o üstündeki kıyafetleri çıkarsana. Sana da erkek kıyafetleri yakışmıyor.
Oh bu çok iyiydi ama.
Gururuma dokunur benim. Böyle şeyler ben gururuma dokunuyor benim.
Yalnız ne güzel kavga ediyorlar ya.
Düzgün konuş.
Ay evet ya bu kadın beni her konuda kıskandırmak zorunda mı? Çatlayacağım şimdi.
Ya kıskanma hayatım, kıskanma.
Tam insanların yanında.
Ne güzel kavga ediyorlar. Seyret, tadını çıkar.
Erkeğim ben, erkek.
Biraz daha kek ister misin?
Hayır, ben her, her türlü erkeğim ben.
Ay canım benim sağ ol. Çok naziksin.
Hala konuşmuyor musun? Sanki haklıymışsın gibi.
Dövüşeyim mi? Kafa kol gireyim mi insanlara?
Ay yeri geldiğinde küfre, entelektüel tavırını bir kenara bırak. Ne var yani?